Bağlar, yeni imar yolları, sokak sağlıklaştırma çalışmalarıyla modern yaşam alanları haline getiriliyor. Türkiye'nin en büyük mahallesi ünvanına sahip Bağcılar Mahallesi'nde yeni imar yolları kazandırmaya devam eden Bağlar Belediyesi,ulaşımı ve yaşamı rahatlatmayı amaçlayan yolları modern kaldırım çalışmaları ve yürüyüş alanlarıyla modern hale getiriyor. Devam eden sokak sağlıklaştırma çalışmalarını yerinde takip eden Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu,"Son 3 yılda hayata geçirdiğimiz projelerle bu bölgenin uzun vadeli alt ve üst yapı sorunlarını çözüme kavuşturduk," dedi. Bağlar Belediyesi, ilçenin ve aynı zamanda Diyarbakır'ın gelişen yüzü olarak değerlendirilen Bağcılar Mahallesi'nde yeni yaşam alanlarının inşa edildiği bölgelerde imar yolları açıp, daha sonra bu yolları kaldırım, yürüyüş yolları ve çevrede yeşil alanlar hayata geçirerek vatandaşların hizmetine sunuyor. Toplam 870 metre uzunluk ve 39 metre genişlikten oluşan, 3 ayrı sokağı birleştiren yolun açılmasından sonra kaldırım, yürüyüş yolu ve yeşil alan çalışmalarına başlandı. Kaldırım ve yürüyüş güzergahının tamamlanmasından sonra çevrede yapılacak yeşil alanlarla 1156, 1152, 1 ve 1152, 2 numaralı sokakların modern bir yaşam alanı haline getirilmesi amaçlanıyor. Bağların uzun vadeli sorunlarını çözdük. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen sokak sağlıklaştırma çalışmalarını inceleyerek talimatlar veren Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, bugüne kadar hayata geçirdikleri çalışmalarla ilçenin uzun vadeli ulaşım, altyapı ve üst yapı sorunlarını çözüme kavuşturduklarının altını çizdi. Biz temeli oluşturduk. Bundan sonrası daha rahat olacak, diyen Beyoğlu, belediyenin kaynaklarını doğru kullanarak gerçekleştirdikleri çalışmalarla vatandaşların yaşamını kolaylaştırdıklarını ifade etti. Beyoğlu, devam eden çalışmaları inceledikten sonra aynı bölgede esnaf ve vatandaş ziyaretlerinde bulunarak kendisine iletilen taleplerin yerine getirilmesi için belediyenin ilgili birimleri üzerinden bu işin takipçisi olacaklarını sözlerine ekledi.